Kıymetli dostlar, <clears throat> bu hafta hicret üzerinde duracağız. Bildiğiniz gibi bugün Hicri takvimin bin dört yüz kırk beşinci yılındayız ve üç Muharrem'deyiz. Hicretimiz kutlu olsun. Hicret, olumsuz bir ortamdan, olumsuz bir olaydan olumluya doğru yön almak, kötüyü iyileştirmeye çalışmak, karanlığı aydınlatmak, kapalı olanı açmak, zararlı olanı faydaya çevirmek gibi manalara gelir. Özelde bildiğiniz Hazreti Resul Efendimiz Aleyhisselam, bildiğiniz gibi Mekke'de yaşayacak bir ortam bulamadıkları için müşriklerin ciddi baskılarından dolayı ne yaptılar? Varlıklarını, canlarını tehlikeye atıp bilmedikleri bir yola doğru hicrete gittiler. Tabi ön planı yapılmış, o ayrı bir şey. Hazreti İbrahim'le başlamış. Hazreti İbrahim'in kavmi onu dinlemeyince o da o bölgeyi terk edip daha farklı insanlara ulaşmak için bir yola çıkmıştı. Yine Kur'an'dan tanıdığımız Ashab-ı Kehf'in genç yiğitlerinden bahsediyor. Bunlar senatör çocukları, yani kralın yakınlarının çocukları, sarayda yaşayan insanlar. İman ettikten sonra imanlarından dolayı yaşama haklarının olmadığını görünce sarayları terk edip bir mağaraya yerleşmişlerdi. Ve o günden bugüne kadar insan oğlunun hicreti devam etmiştir ve edecektir. Olumsuz bir ortamdan olumlu bir ortama çıkabilmek için bunu da Allah için düşünmek gerekiyor. Allah için olmadığı zaman olmuyor. Bir kişi eğer kötü bir yerden iyi bir yere Allah için hareket ediyorsa bunun genel adı hicrettir. Hicretin şekli ve şemali sınırlı değil. Nerede olursak olalım hicret etme hakkına sahibiz. Sadece bulunduğu bir bölgeyi terk edip başka bir bölgeye gitmek demek değildir. Hicret, içinde bulunduğun ortamda olumsuz bir şey varsa onu olumluya çevirmek için cehd etmek, hareket etmek. Açtın televizyonu, kötü, pis bir program var. Dinine, ahlakına zarar veriyor. Kanalı değiştirdin, parmağınla hicret ettin sayılır. Haram işleyeceksin, düşündün, ya ben bu haramı işlemeyeyim. Döndün, helale, helal yaptın, işte o da hicrettir.
Yalan söyleyecektin, durdun. Yalan söylemek bana yakışmıyor. Doğruya döndün, doğru konuştun. Bu da hicrettir. Başını çevirdin, haram bir şeye bakıyorsun. Gözünü çevirdin öbür tarafa, ben buna bakmam dedin. Bu da bir hicrettir. Yani imanına, dinine, insanlığına, inancına zarar verecek bir ortamı terk etmek veya oradan ayrılmak genel manada hicret anlamına gelebiliyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri okuduğum ayet-i kerimede Enfal suresinin yetmiş dördüncü ayetinde iman edip hicret edenler, Allah yolunda cihad edenler, onlara kucak açıp yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bağışlanma ve büyük lütuf vardır diyor. Burada bir şey daha karşımıza çıkıyor. Eğer iyilik noktasında mücadele veren bir insana destek verebiliyorsan sen de hicret etmiş oluyorsun. Kasana haram para girdi, onu çıkardın, helal yere kullandın. Kötü bir ortamdasın, içki var, kumar var, zina var, neyse. Bu bana yakışmaz dedin, oradan ayrıldın. Zararlı bir şey gördün, onu düzeltmeye çalıştın ve bunu yaparken de Allah için yaptın diyebiliyorsan bu genel manada bir hicrettir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam hicret edenler küçük de olsa büyük de olsa, yani başını çevirmekle dediğimiz gibi bir hicret, <clears throat> Allah yolunda hicret edenler <clears throat> kıyamette ben ve İbrahim'le beraberdir şeklinde bize bir mesaj gönderiyor. Kıymetli dostlar, <clears throat> İnsanlar zor yaşam şartlarında veya yaşadığı bölgede Allah'ın dinini yaşayamayacak bir pozisyonda iken orada yaşaması doğru olmaz. Bu adam ne yapar? Orayı terk edebilir. Bu genel manada bir hicret. O halde bizim hicretimiz ne olacak? <clears throat> Bizim hicretimiz de kötülere karşı birlik olabiliyorsak, iyilerle beraber olabiliyorsak, önümüze çıkan kötü şart ve imkanlarda inancımızı, insanlığımızı, dinimizi konuşturup da bu benim dinime zarar verir, bu bana yakışmaz diyebiliyorsak, onun için bir cehd gösterip mücadele verebiliyorsak, onu düzeltebiliyorsak bu da bizim hicretimizdir. Hicret edenler Allah'ın rızasına kavuşanlardır. Ayette az önce bahsettiğimiz gibi işte onlar gerçek müminlerdir ve onlar sınırsız ve sonsuz bir mükafat görecekler şeklinde Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin bize bir vaadi var. O halde ne yapmalı? Dünyamızı güzelleştirmeli.
Ticaretimizi güzelleştirmeli, ahlakımızı güzelleştirmeli, bize yakışmayan ne varsa onu terk etmeli. Bu kadar basit. Bunları yapabiliyorsak mümin olduğumuzu gösterebiliyor ve Rabbimizin lütfuna mazhar olmuş oluyoruz. Rabbim hicri yılımızı kutlu kılsın. <clears throat> Hicrete baş koyan kardeşlerimizi muvaffak kılsın. Üzerimize düşecek her türlü kötülüklerden bizleri muhafaza eylesin. Hicretimiz mübarek olsun.